Merhabalar, ben ergoterapist Zeynep Tuna. Bugün sizlere evde kaldığımız süreçte çocuklarımıza diş fırçalamanın önemini göstermeye çalışacağız. Aynı zamanda çürüyen dişlerimizin doktorlar tarafından nasıl çekileceğini de göstereceğiz. Çocuklarımız bu oyunda doktor olursa bakalım neler yapacak. Bu sayede ince motor becerilerini de geliştirmiş olacağız. Malzemelerimizi sayalım. Bir adet fırın tutacağı, kalem, biraz oyun hamuru, pense ve fasulye.
Fırçala fırçala dişlerini, erteleme sakın işlerini. Okuldan önce fırçala güzelce, hem dışını hem içlerini. Fırçala fırçala dişlerini, erteleme sakın işlerini. Yatmadan önce fırçala güzelce, hem dışını hem içlerini.
Fırçala, fıçı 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 fırçala. Günde iki kere fırçala. Fıçı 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 fırçala. Günde iki kere.
Fırçala fırçala dişlerini, erteleme sakın işlerini. Okuldan önce fırçala güzelce, hem dışını hem içlerini. Fırçala fırçala dişlerini, erteleme sakın işlerini. Yatmadan önce fırçala güzelce, hem dışını hem içlerini.
Fırçala, fıçı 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 fırçala. Günde iki kere fırçala. Fıçı fıçı.
Şimdi dişlerimizi düzgün fırçalamadığımızda neler olduğunu görmüş olduk. Çürüyen dişlerimizi tek tek çekelim.
Fırçala fırçala dişlerini, erteleme sakın işlerini. Okuldan önce fırçala güzelce, hem dışını hem içlerini. Fırçala fırçala dişlerini, erteleme sakın işlerini. Yatmadan önce fırçala güzelce, hem dışını hem içlerini.
Fırçala, fıçı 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 fırçala. Günde iki kere fırçala. Fıçı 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 fırçala. Günde iki kere.
Fırçala fırçala dişlerini, erteleme.